كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ayasofya açıldı. Resmi rakamlara göre sadece namaz kılan sayısı 350 bin. Yani bir de içeri giremeyenler, valiliğin geri çevirdiği. Ya bir 500 bin en az var elhamdülillah. Yani bunun karşılığında ne oldu? He? Yunanistan bayrakları yarıya indirdi elhamdülillah. Yunanistan'da yas ilan edildi elhamdülillah. Amerika'da yani ne kadar gavur memleket varsa bugün yas ilan edildi. Niye? Ayasofya'da bugün namaz kılındı Allah'ın izniyle. Çok önemli bir şey bu. Yani Ayasofya gerçekten önemli olduğu bugün anlaşıldı. Bugün. Adamlar naklen yayın yaptı. Gavurlar. Gavur ne işi var camide? Anladın mı? Yani gerçekten dışarıdaki gavurlar da içerideki gavurlar da bugün herkes safını belli etti. Az çok haberlerden haberiniz var. Dışarıdaki papazlar nasıl kudurduysa içerideki papazlar da kudurdu. Zaten Ayasofya'ya kimin gidip kimin gitmediği belli. Niye gidip niye gitmediği de belli. İsim cisim vermeye gerek yok. Herkes biliyor neyin ne olduğunu. Bir de Ali Erbaş'ın bu kılıçla falan çıkması çok hoşuma gitti. Elhamdülillah ben sonradan gördüm. Zaten hani böyle şeylerde bazı fotoğraflar, videolar sonradan sonraya paylaşılıyor ki insanlar görüyor. O kılıç çok güzel oldu. Gerçekten hani Ayasofya'nın açılmasına bir sevindim. O kılıçla çıkmasına iki sevindim yani. Çünkü hem orada fetih sancakları vardı. Bir de kılıç, tamam abi dedik. Elhamdülillah. Yani bir kamera yoktu. Diriliş Ertuğrul çekecekler orada. Güzel oldu yani. Güzel. Ama şimdi bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün çok sıkıntılı bir şey gördüm. Sıkıntılı derken yani canımızı sıkıyorlar. Başka bir halt edemezler. Bu Ali Erbaş'ın hutbede konuştukları birilerinin zoruna gitmiş. Kimin zoruna gidebilir Müslümanın hutbede konuştuğu abi? İçinizden söyleyebilirsiniz. Şimdi Ali Erbaş'ın yani Diyanet İşleri Başkanı'nın söylediklerini kısa bir şekilde söyleyeceğim. Ondan sonra zaten konuşmamıza devam edeceğiz. Allah'ın izni ve inayetiyle İstanbul'u fethe mazhar olan aziz şehrin tek bir taşına bile zarar gelmesine izin vermeyen cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han'a ve 1 Haziran 1453'te Ayasofya'da ilk cuma namazını kıldıran ilim ve hikmet tabibi Akşemseddin Hazretlerine selam olsun. Fatih Han bu muhteşem mabedi kıyamete kadar cami olmak kaydıyla vakfedip müminlere emanet bırakmıştır. Bizim inancımızda vakıf malı dokunulmazdır. Dokunanı yakar. Vakfedenin şartı vazgeçilmezdir. Çiğneyen lanete uğrar.
Konuştu bu. Ondan sonra Twitter'da hemen bir başlık açıldı. Atatürk'e. Başlık bu. Atatürk'e. Gerisi yok. Neymiş efendim? Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Atatürk'e lanet okumuş. Hutbede. Atatürk'ün adı geçti mi? Hayır. Geçmedi. Ne dedi? Bu bir vakıftır. Vakıfın dedi farklı amaçlarda kullanan lanete düçar olur. Aslında subliminal mesaj var. Ama direkt bir şey yok. İşte sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sıkıntı şu. Bugün Müslümanlık adına çok büyük bir imza atıldı. Bu imzayı ne yapmaları lazım? Hemen karalamalar lazım. Ya baktım akşam üzeri 40 bin tweet atılmış. 40 bin. Az bir şey değil. Yani Twitter'da zirveye çıkmış. Belki de sabaha kadar 100 bin 200 bin olacak. Dertleri ne abi? Ayasofya açıldı. Kudurdular. Hemen dışarıdaki kudurmuşlar. İçerideki uşaklarına hemen haber saldı. İçerideki uşakları da ne yaptı? Neymiş efendim? Ali Erbaş Atatürk'e hakaret etmiş. Ali Erbaş'ı akılları sıra şey yapacaklarmış. Mahkemeye vereceklermiş. Neymiş? Sen kimsin de Atatürk'e hakaret ediyorsun? Ya bunların derdi belli. Bunlar ne yaptı abi? Hasetten çatlayacaklar. Anladın mı? Çatlayacak yerde bulamadılar. Ne yapacaklar? Saldıracaklar. Birkaç tane tweetlerini aldım. Okuyunca siz de anlayacaksınız. 600 sene padişaha kul, 300 sene halifeye kul oldunuz. Cumhuriyet sayesinde Allah'a kul olmayı öğrendiniz. Yani Osmanlı zamanında, sahabeler zamanında kulluk öğrenememişiz. Müslümanlar öğrenememiş. Cumhuriyet sayesinde öğrenmiş Müslümanlar. Hani camilerin ahıra çevrildiği zamanda, Kur'an'ın yasaklandığı zamanda, 500 bin alimin asıldığı zamanda, o fesi çıkarıp şapka takmazsan kafanı keseriz dediği zamanda İslam daha iyi yayılmış, daha iyi öğrenilmiş. Doğru. Doğru söylüyor, çok doğru. Müslümanlığın belini kırdınız, Ayasofya'yı ahıra çevirdiniz, sonra müze yaptınız, bir şeyler yaptınız. Camiler, ya kardeşim eski fotoğraflar duruyor. Türkiye'de nice camiler eskiden ahır olarak kullanılmış ya. Ahır ahır. Al sana Cumhuriyet. Ondan sonra 129 Ekim'de bayrak sallıyorlar. Şimdi bir şey daha var. Bu yani ben onu duymadım ama duyan varsa söylesin. Kadir Mısıroğlu'na rahmet okumuş hutbede. Atatürk'e lanet okumuş diyorlar. Duydunuz mu öyle bir şey? Kadir Mısıroğlu'nun adı geçti mi hutbede? He? Yani adamların derdi ne? Ya belli işte bak, dert belli. Saldıracaklar ya. Ya bir yerden saldırmalar lazım. Kardeşim bak ben burada Atatürk'ün şahsına herhangi bir şeyine eleştiri bir şey söylemiyorum ama bunların derdi başka. Bunların derdi Ayasofya ile beraber bir kıpırdanma oldu ümmette. Şu anda herkes ne diyor abi? Ayasofya'dan sonra nereye açıyoruz değil mi? Herkes diyor ilk hedef Kudüs olsun diyor. Biz Kudüs deyince, Müslümanlar Kudüs deyince onlar iyice kudurmaya başladı.
Salyaları, köpükleri fazlalaştı. Ne yapacaklar? Bir taraftan saldırmalar lazım. Ne yaptılar abi? Bir tane kurban buldular. Diyanet İşleri Başkanı. Adam da kuzu gibi zaten. Sesi soluğu da çıkmıyor mübareğin. Bana yapsa ya mübarek. Bana yapsalar ya bir tane. Delikanlıysa yapsın bana. Bak ben buradan nasıl yardırıyorum onlara. Kimse kusura bakmayacak kardeşim. Sen İslam'la alay edeceksin. Sen Allah'ın diniyle makara yapacaksın. Ben susacağım ha. Kusura bakmayacak kimse kardeşim. Ha bu arada arada bir şey de söylemem lazım unutmadan. Muharrem İnce'yi de tebrik ediyorum kardeşim. Gördünüz inşallah. O güneşin altında oturmuş dışarıda namazını kılmış. Ben gördüm, ben zahire bakıyorum arkadaşım. Her zaman zahire bakılmaz ama benim gördüğüm, Allah hidayet versin inşallah. Amin. O CHP belasından da kurtulsun bir an önce. Amin. Bak kimse kusura bakmayacak kardeşim. Sen orada Ayasofya açılmış, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Orada Ayasofya'ya gidip senin en ön safta Cumhurbaşkanı'nın yanında ya da her neyse arkasında olman gerekirken biz gidip Lozan Anlaşması'nı kutlamak üzere Anıtkabir'e gideceğiz, çelenk bırakacağız demen, biz bir şeyleri anlıyoruz kardeşim bak, kimse kusura bakmasın. Kimse kusura bakmayacak kardeşim. Her şey ortada. Sen orada açık açık Ayasofya'nın açılmasına rest olarak yaşasın Lozan diye pankartlar asıyorsun sağa sola. Gidiyorsun Anıtkabir'e, Anıtkabir'e git, beni ilgilendirmez. Ama niye sen İstanbul'un simgesi olan Ayasofya Camii'nin açıldığı gün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak orada yer almıyorsun da Kılıçdaroğlu da ne demiş? Ben kameralar önünde namaz kılmam demiş. <laughs> Normalde çok kılıyor ya tabii. Normalde sabaha kadar teheccüd kılıyor Kılıçdaroğlu. Tabii bildiğiniz gibi de keşif keramet sahibi o. Onun keşfi falan açık yani. O evinde oturarak Anıtkabir'e falan da gidiyor. <laughs> Keşfi açılıyor. Ya Rabbi ya. İşte bir hani minareyi çalan kılıfını uyduruyor bir laf var ya. Kılıfı da hazır zaten. Ayasofya'da cami habere herkes bir kılıf uyduruyor yani. <laughs> Allah selamet versin. Bir daha söylüyorum kardeşim. Ayasofya'nın açılması birilerine dokundu. Birilerine zarar verdi. Gaz yaptı. Biz ne yapıyoruz abicim? Bir soda ikram ediyoruz. Hazımsızlığa iyi gelir. Birebir gelir. Ama bir daha söylüyorum bak. Bugünkü bu 500 bin kişi. Resmi rakam namaz kılan 350 bin. Dışarıda kalanlarla beraber yaklaşık 500 bin kişi. Allah rızası için söylüyorum buradan. Boş bırakmayalım. Şunlara malzeme vermeyelim abicim. Bak malzeme vermeyelim. Allah rızası için söylüyorum ya. Ya cami Ayasofya Camisi senelerdir ağlıyoruz ya Ayasofya açısında. Yalan mı kardeşim ya? Ayasofya açısını WhatsApp durumuna koy, Facebook'a koy, Twitter'a koy. Gitti mi? Yok. Bir sene geçmiş gitti mi? Yok. Ama her gün paylaşıyor Ayasofya. Her cuma şeyinde Ayasofya Camii altına hayırlı cumalar. Gitti mi? Yok. Reklam. Yapmayın bunu kardeşim. İcraat yapın. İcraatınızın fotoğrafını atın. Yapın kardeşim ya. Adamlar LGBT'li ibneler öpüşürken fotoğraf atıyor Facebook'a. Ne oluyor? Özgürlük. Değil mi? Onlar özgür. Erkek erkeğe, kız kıza öpüşürken özgür oluyorlar. Utanmıyorlar fotoğraf atmaya. Adam diyor ki ya ben şimdi atacağım da işte namaz kılarken resim çektiriyorum. Çektiriyorum lan, sana ne? Teşvik yapıyorum ben. Teşvik. Buna teşvik derler. Bak bu laf aklınızda kalsın. Bazı yakın arkadaşlarınız bile bununla alakalı size ters tepki verebilir. Ya camiye gidiyorsun fotoğraf mı çektiriyor? Kardeşim ben teşvik yapıyorum. Benim namaz kılan arkadaşlarım var.
Belki görürler diye teşvik olur. Kendimden örnek vereyim. Ben normalde Ayasofya'ya yarın akşam gidecektim. Geçen hafta burada da duyurusunu yaptım. Ama bugün oradaki mahşeri kalabalığı görünce de abi ben bir teşvik aldım. Yarın sabah ilk işim sabah 4.30'da Ayasofya'dayım Allah'ın izniyle. Gideceğim. Normalde akşam gidecektim inşallah. Bak yarın akşam gidecektim. Hatta ilanda da öyle konuştuk. Arkadaşlar dedik gelmek isteyen varsa akşam namazında Ayasofya'da dedik. Cumartesi akşam için. Ama ben bugünkü o mahşeri kalabalığı, o herkes video attı, herkes fotoğraf attı. Ben böyle ağzım açık izliyorum. Ya işte teşvik bu. Anladınız mı ne demek istediğimi? Camiye gidin. Ayasofya'yı boş bırakmayın. Boş bırakırsınız abi, kafirin ağzına laf verirsiniz. Vakit namazlarını boşta kaldığınız zaman, bak Allah için söylüyorum kardeşim. Pazar günü sabahın 4'ünde 5'inde kalkıp denize, pikniğe gidiyor musun, gitmiyor musun kardeşim? Gidiyorsun değil mi? 3 kişi mi gidiyor sadece? Var ya, ne dümenci adamsınız ha. Ha, gidiyorsunuz tabii siz zaten. Başı sen çekiyorsunuz zaten. Sabah teheccüd kılmazlar bizimkiler. Ama gece 3'te kalkarlar. Baba nereye? Tekirdağ'a gidiyoruz. Yok Çanakkale'ye gidiyoruz. Ne yapacaksın? Denize gireceğiz. Ayasofya'ya git. O saatte kim kalkacak diyor ya. <laughs> Bak. O saatte kim kalkacak diyor. Bizim kafa bu maalesef. İşte bak dünyevi işler olunca kardeşim şeytan seni kaldırır. Gerçekten bak şeytan kaldırır ha. Bazen beni şeytan kaldırıyor. Gerçekten kaldırıyor. Ciddi anlamda ya. Niye kaldırıyor bak? Nasıl kaldırıyor biliyor musun abi? <sighs> Vakit namazı geçtikten sonra şeytan adamı kaldırır. Gerçekten bak vakit namazı geçer sana böyle pış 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 yapar. Namaz vakti uyu yavrum uyu canım kılarsın birazdan kılarsın 5 dakikaya kılarsın 10 dakikaya kılarsın. Bunu çok duyuyorum ben. Gerçekten çok duyuyorum. Çünkü şeytanın başka işi yok. Tek bir maksadı var. Hepimizi bak burada kim varsa hepimizi şeytanın işi var. Cehennemde yanan arkadaş arıyor. Bak çok ciddiyim bak. Biz de şeytana arkadaş olmayalım kardeşim. Allah rızası için uyarıyoruz. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Yok inşallah. Ayasofya'yı boş bırakmayın. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin orada buram buram emeği var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi var. Ne güzel komutan, ne güzel ordu. Allah'ın izniyle bugün inşallah ikinci olarak fethedildi. Komutan belli. Ordu da maşallah 500 bin. Elhamdülillah. İnşallah o hadise de mazhar olmuş. Buradan giden var mı arkadaşlar? Bir kişi mi? Allah size var. Sen mi gittin sadece? Arkadaşa çıkışta plaket verin arkadaşlar. <laughs> Neyse ama bizim cemaat yarın gideceğimiz için gitmedi. Tabii ki de. Tabii ki de. Hemen nasıl gideriz? Yok gerçekten geçen hafta ben burada dedim ki arkadaşlar cuma günü kalabalık olur. İzdiham olur. Belki hani sıkıntı çekersiniz. Biz dedik haftaya cumartesi akşamda yatsıda orada olacağız dedik. Kardeşler de maşallah söz dinliyorlar elhamdülillah tabii. Başka bir şey yok yani.